Hadi hazırlan. Seni yemeğe götüreceğim.
Ya.
Hı?
Ay olmaz. Çok iş birikti. Çalışıyorum şu an Toprak.
Tamam. O zaman ben sana yemek yapayım.
Hadi canım.
Hı? Çok fena makarna yaparım. Yani fena derken iyi anla.
Ciddi misin?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, ben yapayım. İki dakikada yaparım. Sen hiç uğraşma. Ne yapacaksın sen uğraşıp canım?
E, işim gücüm var diyorsun. Ben o kadar düşüncesiz miyim? Hadi bakayım işinin başına. Çabuk. İşinin başına.
E, peki madem. Kızlarımdan biri uzaklaştırma cezası almış, biliyor muydun?
Yo.
İyi misin? Ne oldu?
Bir şey yok ya. Tencerenin kapağı düştü de onu topluyorum şimdi ben. Kim kim almış dedin uzaklaştırma?
Meral. Defne'nin ona iftira attığını söylüyor gerçi ama.
Ha. Defne biraz sorunlu bir çocuk. Yani sorumlu derken babası sorumlu.
Annesinin de pek normal olduğu söylenemez zaten. Neyse bir ara gelip okul müdürünüzle konuşacağım.
Gel.
Aa bu arada Songül'ü almak isteyen bir aile var, biliyor musun? Tabii şimdilik koruyucu aile olarak ama.
E şahaneymiş.
Bak bir şey bulamadıysan gelip yardım edeyim sana.
Yok yok buldum buldum. Buldum. Sen kafanı dağıtma, işine bak ya.
Toprak yardım lazım mı? Toprak.
Geliyorum yardıma.
Hayır, hayır. Hayır, katiyen olmaz. Zaten bitmek üzere.
İçim rahat etmiyor ama böyle. Hem bak birlikte yapmış oluruz.
İçiniz rahat olsun küçük hanım. Tamam söz, bir dahakine birlikte yapacağız. Ama şimdi lütfen yerinize oturun ve bir daha oradan kalkmayın. Tamam mı? Beğendin mi diye sormuyorum bile.
İnanmıyorum. Bu kadarını beklemiyordum.
Beni hafife alıyorsun.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum, aşk olsun.
Şaka yapıyorum. Gel.
Teşekkür ederim.
Biraz fesleğen. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Nefis. Şu an gerçekten utanmasam havalara zıplayacağım. Zaten seni çok beğeniyorum. Bir de güzel yemek yapıyorsun. Nasıl oluyor bu?
Bilmem. Galiba aşktan.
Ama öyle bakarsan yiyemem.
Affedersin.
Ben biraz kırmızı biber alacağım. Bir şey ister misin mutfaktan?
Ben sosa koymuştum ama.
Ay, ben çok fazla acı seviyorum galiba. Yetmedi bana.
Ben getireyim mi?
Sen ne yaptın? Ne yaptın mutfağıma? Toprak. Toprak sen bana yemek falan yapma. Sen bana hiçbir şey yapma. Bu ne hal ya? Ne yaptın sen buraya?
Ya Feride yemeği soğuyor. Ben sonra toplarım burayı.
Toplayamazsın. Sen bunu beceremiyorsun, anlamıyorsun işte. Görmüyor musun? Bak. Bak bu bunun içine girmez bu. Bak bu teflon. Bu bunun içine girerse bunu çizer, anladın mı? Sen buna tahta koyman lazım. Bak çizilmiş. Çizilmiş bu. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Tencerelerimin haline bak. Ay bezler mahvolmuş. Mahvolmuş her şey. Aa.
Çok şaşkınım şu an gerçekten.
Sen niye şaşırıyorsun? Sen niye şaşırıyorsun? Şaşırma. Ben takıntılı bir insanım, tamam mı? Beni kabul edeceksen böyle et. Böyle bir şey yok.
Ya çok çok özür dilerim. Gerçekten düşünemedim. Yani... Oh, bak uzlaşabiliriz ama. Tamam mı? Bak şimdi bir sakin olalım. Sakin olalım. Beraberce toplayalım. Tamam mı? Tamam ben bak buradan ben... Ben de sakarım işte, ne yapayım? Ben de böyle biriyim yani, sen de beni böyle kabul et.
Hmm. Çok mu sakarsın?
Of çok sakarım.
Tamam.
Özür dilerim.